Genellikle işletmelerde kullanılan parlak iplik anlamına gelen sim kelimesi aynı zamanda hangi metalin de adıdır? A. Altın, B. Gümüş, C. Bronz.
Sim kelimesi aynı zamanda hangi metalin de adıdır? Açıkçası bronza yakınım.
Mesela simli bir elbiseyi düşündüğünüz zaman nasıldır?
Evet. Hem evet parlak oluyor. Yani parlak oluyor. Gümüş olabilir o yönde parlak olduğu için. Simli, parlak.
Bu arada jokeriniz de var, onu da hatırlatmak istiyorum.
Evet. İkinci sorudayız sanırım 15.000 TL'lik üçlemenin.
Doğru.
Sim kelimesi. Altın. Yaldızlı yani simli. Yaldızlı deyince de altına <laughs> yakın oldum şu anda. A altın demek istiyorum ben.
Peki, A şıkkını onaylıyor musunuz?
Tufan hocama da danışalım isterseniz.
Tamam, danışalım. Tamam. Tufan Hocam, Rukiye Hanım heyecanlandı.
Merhabalar.
Evet, bence de heyecanlandı. Aslında gündelik hayatında ne çok kullanıyor değil mi onu? Bazen makyaj yaparken de gerek oluyor. Bazen o güzel elbiselerde, rengarenk elbiselerin arasında onlara ihtiyaç duyuluyor ve illa ben simlisini alacağım diyor. Mesela illa ben altınlısını alacağım falan <laughs> demiyor yani. Değil mi? Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Aynı zamanda hangi metalin de adıdır? B gümüş. Onaylıyorum.
Bakalım.